Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölümünde Ferit Pelin ile birlikte gece kulüplerinde takılmasıyla basına yakalanarak başı belaya giriyor. Basın yayınlanıyor ve bu haber herkes tarafından duyuluyor. Başı sıkışan Ferit bu sefer Seyran'dan yardım isteyecek. Böyle bir haberin daha da uzamaması için gazeteciye çok geçmeden ulaşır. Ayrıca Seyran gazeteciye Pelin'i tanıdığını, sadece Ferit'in okuldan arkadaşı olduğunu söyleyecek. Gazeteciye bu haberin düzeltilmesini ve gerçek haberin basına verilmesini rica edecek. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.